Irelia matchup'a ya. Bayağıdır oynamıyorum lan. Çok uzun zaman oldu çok. Ölümcül tempo girmemiş ama. Acaba avantaj mı bu? Ay, Sylas support var bizde. Güzel ultileri var Sylas. Nautilus ultisi, Lillia ultisi. Yani Lillia ultisini nasıl kullanıyor lan bu amına koyayım? Hadi bakayım. Bence toptalar ya. Ben dikkat edeyim. Sanki adamlar topta. Göreceğiz. Her gün saat 13.00'da Kick'te yayındayım. Hepinizi beklerim. Ayrıca duyurular ve oyun hakkında sorular sormak için Discord'uma gelebilirsiniz. Allah'a emanet. Çaldı. Yo değil. Neredesin lan? Güzel.
İsabetli ve
Hem trade'i kazandım hem totemi gitti. Birazdan ben bunu çalıda kayıtlarım. Çok iyi.
onları kılıçtan geçir. Hazır ol.
Oh yes. Bimo İngilizcesi herhalde.
Bir adım önde. Küstah köylüler.
Adam maymun ettim. Kanka. Kerim ikiniz de adam olun. Bu altı olacak, kaçalım. Vızmo. Ha tamam. Bu kim beyler?
Başarırım.
Bu abi biri mi?
Duruşun hatalı.
Ah, not bad. Irelia aldı ama kill'i. O biraz bad. Biraz. Yok o güzel değil ya. Prestige. Ben mesela de onu sevmiyorum. Hiç beğenmedim o kostüm ben. Biraz Tiamat'la push alalım. Ben IG Camille'ciyim ya. IG Camille en iyisi bence. Öldüm.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
<clears throat> Yani yapabileceğimin en iyisi buydu. O ultiyi ben sidestep'le dodge'ladım. Orayı kestin mi sen? <laughs> Adam kaçırmadı, ben dodge'ladım. Tamam ejder. Ya ben ölmeyebilirdim belki de, bilmiyorum ya. Kötü değil. Çok kötü değil ama yani. Biraz geri düştüm koridorda. Ben shutdown mı verdim Irelia'ya? Önceki ölüşümde. Bu ölüşte vermeyeyim de. Öldürdü mü peki? Yok. TP'si yok yine, base alamaz. Alırsa yine yararım kuleyi. Ve çok pingim yükseliyor anlık. Oto ata atamıyorum ya. Ha, atmamış base bak.
Tereddüt etme.
Ne yaptım? Ana ne yaptım ya? Bekleme süresini şu mu? Şuradan mı? Değil bence. %100 değil. Çok useless. Fiora'da bekleme süresi useless ya kanka. Şuradan girebilirsin. Ya o da hayır hayır. Bekleme süresi bayağı useless Fiora'da. Sakın alma. Ya orada saldırı hızım yetmedi. Auto flash attım aslında ben. Kanka direkt useless. Çünkü senin skill'lerinin zaten cooldown'ı çok düşük. Bak şimdi. Zaten Q'un 2 saniye 1 saniye mi düşecek daha ne olacak? Bir önemi yok yani. Onun yerine saldırı hızı çok da önemli. Koridorda minyon keserken falan. Bak az önce saldırı hızım yüksek olsaydı o flash fail flash olmayacaktı. Oha abi falan yazacaktınız. Otom çok geç çıktığı için adamla Q atınca Otom adamın önünde kaldı. Benim o son pasifte kalmadı. Ondan fail oldu. Anladınız mı?
Çok yavaşsın.
Buna last hit atacağım. Atamadım. Sylas siktir git ya. Bıraksana ya.
Karşılık vermeye cüret edemezler.
Kaçtım. Kaçamadım. Ah, W yemesem. Yapma ya. At direkt. Çok iyisin. Ben bunu da keserim. Bu kim? 2 kill aldım ama okey.
Diğerleri dener.
Yani. Nasıl geçiyor lan? Oğlum adam nasıl geçiyor? Adama vuruyordum. Ölüşe bak Lissandra'nın. Aa ölmedi lan.
Onları kılıçtan geçir.
Topa gitmem lazım. Kestiler zaten.
Eşin benzeri.
<laughs>
Karşılık vermeye hazır.
Çok oynadı da adam.
Diğerleri dener.
Çok fidim.
Ben başarırım.
W basamadım adamın E'sine. Ölüyordum o yüzden. Win ya win, maç win'dir. Ben vermem bu zaten sonra buradan. Çok fidim. Takım kötü fight alıyor ama sürekli. Şu kötü bir şey gibi duruyor. Yetişmem lazım buraya iyi olması için. Değilmiş kötü. Beni görmüyorlar diye herhalde beni burada sandılar. Irelia falan buradaydı. Oynamadılar burayı. Base atmış Irelia. Nash mi giriyoruz? Saçma bir Nash o kanka, sal. Udyr gelsin öyle. Ben Udyr gelsin diye çık dedim amına. Yapmayalım anlamında demedim.
Diyorsun.
Direkt buraya koştum duvardan zıplar diye de zaten yakalandı. Zhonya'sı varmış Sylas'ın. Lissandra.
Bir daha dene.
Dead Dance bitti ya. Neyse alsın bizimkiler, base atayım şurada. Ağır yara boş almışız gibi. Oha amına. O ne?
Onları kılıçlar. Duruşun hatalı. Ne kapıyordum öyle?
Eyvah. Oha helal lan. Süper. Takım iyi ya. Bu oyun takım da iyi. Ben de öndeyim yani. Takım iyi ama. Ben zaten takım iyi olduğu için bu kadar öndeyim. Benim lead'imi kullanabildik. Benim topta bir lead'im vardı. O lead'i kullandırttılar bana. Ben öldüm falan iki kere üst üste ama yani bir şey kaybedip ölmedim. Sadece gold verdim. İşte XP'de geri düşmedim. Genel oyundan geri düşmedim. Ondan iş yaptık bayağı. Udyr, Sylas iyi roamlar. Sylas, Philip roamlar attı. İşe yaradı öyle diyeyim yani. Geldi mi ya da lan?
Ben başarırım.
Tek attım adama.
Kötü bir W'ydu bayağı bu arada. Niye öyle bir W attım bilmiyorum. Normal Q atsam adam ölüyor zaten ama W attığım için riske attım her şeyi. Nice. Kazandık. <sighs> Artı win'deyiz şu an. Bir win bir lose, bir win bir lose gidiyorduk. Şimdi win'e geçtik. Jhin iyiydi, Udyr iyiydi. Ha şey, Honor hakkım 29. 33K bak, most damage bende. İyi vurduk ya. Bunları off stream oynadım. 2, 4, 6, 7 oyun oynamışım bugün.